Merhaba arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle yeşil mercimekle pilav yapacağım arkadaşlar. Hemen pilavımın yapımına geçeceğim. Şöyle bir küçük bir tencere kullandım. Şöyle bir su bardağı yeşil mercimeğimi yıkadım. Bir su bardağı yeşil mercimek kullanacağım. Üzerine su ilave ettim arkadaşlar. Mercimeğimi öncelikle pişireceğim. Şöyle bir mercimeklerimi kontrol edeceğim arkadaşlar. Çok da açılsın istemedim. Çok hamur gibi olsun istemedim. Şimdi artık burgulumu ilave edebilirim. Şimdi bir su bardağı öncelikle koyacağım. Bir su bardağı mercimeğe, bir su bardağı burgul ekledim arkadaşlar. Şimdi şöyle bir yemek kaşığı kadar da tuz ilave ettim. Tekrardan ağzını kapatacağım, altını kısacağım. Suyunu çekene kadar pişireceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, pilavımıza şöyle bir bakacağım. Baya bir suyunu çekti arkadaşlar. Tamamen suyu çekecek. Şimdi bu burada suyunu çekerken arkadaşlar, burada da yağını kavuracağım. Şöyle yarım çay bardağı zeytinyağı ekledim. Tavamın altını yaktım. Şimdi 2 yemek kaşığı kadar da tereyağı arkadaşlar. Tereyağı çok yakışır pilavımıza. Sade tereyağı da koyabilirsiniz. Ben ikisini karıştırmak istedim.
Evet arkadaşlar, artık suyunu çekti pilavım. Şimdi bunun altını kapatacağım. Kapattıktan sonra yağını ilave edeceğim üzerine. Şimdi tekrardan ağzını kapatacağım, dinlenmeye bırakacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, mercimek pilavım oldu. Şimdi tabağıma koyacağım arkadaşlar. Bu şekilde. Çok güzel olur turşudan arkadaşlar. Sizlerin de yapmasını isterim. Lezzetli çünkü. Dediğim gibi şimdi tabağıma alacağım. Evet arkadaşlar, mercimek pilavımı yaptım. Tabağıma aldım arkadaşlar. Daha önceden yapmış olduğum lahana turşusuyla beraber yiyeceğiz biz inşallah arkadaşlar. Şimdiden yapanlara afiyet olsun arkadaşlar. Kanalıma abone değilseniz olmayı unutmayın arkadaşlar. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.